Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft çekiyoruz. Minecraft oynuyoruz. Hadi çok uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi yükleniyor burada. Yüklüyoruz. Bilmiyorum. Gecikti, kusura bakmayın. Aha, geldik. Minecraft'ta ilk ne yapılır? Odun kırmamız gerekiyor. Ve ben de odun kırmaya gidiyorum. Gel, gel. Fidan geldi. İyi bir şey. Biraz zaman aldı. İki odunumuz oldu. Odun topladık. Şunları çalışma masası yapalım. 16 tane yaptık. Şimdi bir çalışma masası yapalım. Geldi. Hemen. Yine odun kırıyoruz. Hemen tak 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 kırıyoruz. Hemen. Bir şey çıktı. Hemen kazıyoruz, kazıyoruz. Kazıyoruz. Tak yürüyoruz. Yürüyoruz. Ben nereye yürüyorum? Bakalım bu odunlarla ne yapabiliyorum? Yine çevir, yine çevir, yine çevir. Yine, yine, yine. Tamamdır. 28 odun elde ettik. Şimdi ev yapalım bakalım. Küçük bir ev olsun. Büyük gerekmiyor. Büyük gerekmiyor çünkü odunumuz herhalde yetmez. Küçük bir ev yapsak çok iyi oldu. Camları olmasın, yaratıklar saldırmasın. Arkadaşlar 5 odun kaldı. Biraz odun kıralım. Şuradan biraz çekelim. Daha da küçük yapalım. Şu iki bloğu çekelim. Çok daha ufacık olsun evimiz çünkü blok yetmiyor. Hemen şuradan koy, tak tak. Şöyle 3 blok. Yeter umarım. 2 blok. Ah yetmedi. Hemen yine ne yapıyoruz? Odun kırıyoruz. Dikkat edelim, arı kovanı var, sokmasın bize. Hemen kırıyoruz odunları.
İki oldu. Daha devam edelim odun kırmaya. Daha fazla odun alalım. Hemen arıyoruz, kırıyoruz, kırıyoruz. Odunlar bitti. 5 odun aldık. Güzel. Arı sokmasın. Hemen şuradan tak. Ya odun koydum tahta yerine. Olsun. Tahta odun aynı şey. Orada varmış ya tahta. Hemen şuradan. Al. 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 Tamamdır. Oldu. Bunu koydum. Bunu. Biraz sıkışık oldu. Kıramadım. Hemen şuradan kıralım. O atlayamadım. Hapse düştüm. Aç kapıyı gardiyan. Vardı öyle bir şarkı. Aç kapıyı gardiyan. Şunu koyalım. Bir blokta yukarı çıkıyorum çünkü boyumuza iyi gelmemiş diyor. Hemen. Tamamdır. Hemen. Şurasına açık kuralım. Gün gece olduğunu anlarız. Gece olursa kapatırız. Buraya çalışma masasını koyalım. Şimdi biz burada beklemek istiyoruz. Ama ben bekleyemeyeceğim. Hemen ben bekleyemem burada. Gece olduğunda hemen evimize koşacağız. Çünkü ne yapalım ne yapalım. Acıkırız belki. Hemen. Hey tavuk. Kusura bakma ama açlıktan. Tamamdır. Aç değildim pek. Ama yedim yine. Şu odunlardan kıralım. Kırıp tahta yapmaya çalışacağım. Yok, bu tahta dedim. Balta yapmaya çalışacağım. Orada yanlış söyledim, kusura bakmayın. Şimdi bu bir odunlarla, beyaz odunlarla bakalım ne yapabiliyoruz. Tamam. Daha açık yapıyoruz. Daha açık tahta yapıyoruz. Hemen Evimize gidelim çalışma masasından. Çubuk, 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 çubuk. Kılıç yapalım. Kılıç yapalım. İlk önce en önemli kılıçtır. Zombiler falan geri geldiğinde kendimizi savunalım. Balta yaparız belki. Bakalım yetebilecek mi odunumuz? Kırıyoruz odun. Tak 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 tak. Tamam. Merhaba odunlar. Yapabiliyor muyuz? Hemen geldim. Şurada çalışma masamız var. Uhu, 48 tane. 8 olsun. Yaptık. Şu anda ne yapabiliriz? Balta yapalım. Odun kırıyoruz. Kazma da yapalım. Kürek lazım mı? Hı. Tüf yerine yapabiliriz. Hı. Tüf yerine çubuk yapabiliyoruz. Nereye geliyor çubuk? Hemen kürek yapalım. Küreğe yerimiz yok. Olsun. Aa, diye ses çıkardı. Ne yaptım ya? Tak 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 tak. Hemen odun kıralım. Ne yapıyorsun? Yatak yapabiliriz belki. Yün geldi. Yün geldi. Ben ne yapıyorum? Kılıçla odun kesmeye <laughs> çalışıyorum. Baltayı alalım elimize. Baltalar elimizde, çapalar belimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Biz gideriz ormana, hey ormana. Şarkımızı da haykırdık. Ya ben ne yapıyorum? 5 fidanım oldu. Hemen şuradan da balta bir ağaç kıralım. Kes kes kes. Tak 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 tak. Bakalım ne yapabiliyoruz. Hemen bu baltanın başladım. Envanterde bakalım baş yok. Hemen o süper XP buldum. XP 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 XP. İnekçik. <laughs> XP daha çok almaya çalıştım. Papatya. Papatya falana bir kural koydum. Öyle miydi? Atımız bu eşek mi? Bir açık var. Ben ah. Pırdıkıdık pırdıkıdık pırdıkıdık. Buğday var mı? Ya. Ah, koşuyoruz. Allah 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 Allah, biz genç Osman koştuk. Gece olacak mı? Arı. Sen neden insanları sokuyorsun ya? Gece olmak üzere. Allah Allah. Topladık günümüzü. Koş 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 koş. Koş koş. Kapayalım hemen. Buradan gidecek mi acaba? Ne oluyor? Sesler çıktı ya. Abi ne oluyor? Arkadaşlar duyuyor musunuz? Bu sesler ne? Piyano sesi gibi. Ta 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 ta. Bismillahirrahmanirrahim. Kapattık. Hello Brian inşallah gelmez. Hello Brian. Arkadaşlar korkunç olaylar oldu burada. Sesler çıkmaya başladı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur umarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.